Arkadaşlar <clears throat> bugün çok iyi bir tane hesap hediye edeceğim size. O kötü hesapları unutun. O kötü hesabı unutun. Arkadaşlar, Shelly toplam 50 karakterli dev bir tane hesap. Gördüğünüz gibi Colt'un toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kostüm var. Burada Colt 800 kupalı. Arkadaşlar, Edgar'ın da hiperi yok. Haberiniz olsun. Mortis ile Max'in hiperi var. Arkadaşlar, ben buraya en yakın zamanda gördüğünüz gibi Brawl Pass'te efsanevi var. Efsanevi de Cordelius çıkarsa ben size bu hesabı toptan hediye ederim. 51 karakterli dev bir tane başlangıç hesabım. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi kulübü de Krallar Kulübü'ne dahil 120 bin kupalı bir tane dev bir tane kulüp bu da. Haberiniz olsun, 50 karakterli bir tane şey, istediğiniz kadar parayı harcayabilir, şey yapabilirsiniz bu hesapta. Eğer şey yaparsanız, bu hesabı kazanmak istiyorsanız 3 tane şart söyleyeceğim. Bu arada gerçekten veriyorum bu hesabı. Birinci şartımız en az 3 kişiyle paylaşmak. İkinci şartımız abone olmak ve like atmak, yorum yapmak ve diğer kişilere de söylemek. Kanalımıza abone olmak ve ekstra videolarımı da paylaşırsanız siz bu hesabı %100 alırsınız. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.